Sevkiyatlarımızı sorunsuz biçimde gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca sigorta güvencesini de eklemek isterim.
Tamam, uğraşmak zorunda değilsin zaten. Ben bir şey istemiyorum. Ne alacağına da kendin karar ver. Zaten kullanmayacağım.
Ömer Bey, sizin de ekleyeceğiniz bir şey yoksa...
Affedersiniz Demir Bey. Sormak istediğim bir iki şey daha vardı.
Tabii buyurun.
5. sayfayı açarsanız görürsünüz.
Hay hay.
Ben niye arıyorum ki? Kendi düşünsün. Evdeki herkes bizi barıştırma derdinde. Ama o ne yapıyor? Hiç. Hayır yani merak ediyorum nasıl inandıracak acaba evdekileri? En kolayını, en basitini söylüyorum. Çiçek al diyorum. Onu da beğenmiyor beyefendi. Bak hiç de arayıp sormuyor ne yapalım diye. Ha, hele şükür. Ya olmayan bir kavga yüzünden eve de gidemedim. Efendim canım.
Nasılsın ablacığım? Ne zaman geleceksin eve?
Ya bilmiyorum canım. Şu aralar biraz sıkıntılı ama en yakın zamanda geleceğim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abla, bir sıkıntı yok. Ben ders çalışıyorum, babam işte. Ha, bu arada bugün Mehtap abla geldi.
Öyle mi? Ne dedi?
Bir şey demedi abla, öyle oturdu, fal falan baktı. İşte neymiş, ikimiz de zengin kısmet buluyormuşuz. Hele sen hem çok yakışıklı hem de çok zengin bir koca bulmuşsun falan filan dedi işte.
Başka ne dedi?
Başka bir şey demedi. Her zamanki Mehtap abla işte.
Ablacığım sen falla falan zaman kaybetme. Yani sınavın var, konsantrasyonunu bozma böyle şeylerle. Hem babam fala çok kızar, bilmiyor musun?
Zorla baktı abla. Zaten anladığı da yok. Abuk subuk konuştu işte.
Tamam bir tanem. Ben ilk fırsatta geleceğim.
Görüşürüz ablacığım.
Tamam canım. Ben de öpüyorum. Dün Leyla, bugün Yasemin. Ne işler peşindesin Mehtap? Of, aramadı da. Şu kavgayı bitirip herkesi inandırsak da ben de eve gidebilsem. Ne yapsam? Çıkıp kendime hediye mi alsam?